Merhabalar güzel yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 10-16 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize gerçekten güzel bir hafta diliyorum. Arkadaşlar hem sıkıntılarınız çıkıyor hem de bakın o kadar çok ay şu olursa şöyle olur, mahvolduk, bu olursa aman battık biz battık. Yani bir sıkıntı olabilme ihtimalinden ya da bir sıkıntı olmuş şimdi daha kötüsü olacak gibi. Yani negatif sanki bir düşünce var. Evet, bazen negatif bir olay olduğu zaman hani bunun hemen sanki arkası hep negatif gelecekmiş. Bir kişiye bir şey olduğu zaman aman ameliyat olacak oradan ya başka bir şey olursa gibi. Böyle kendimizi durduramadığımız ilişkiler, aşklar, eğitim konuları sanki küçük bir şey oluyor ve her şey mahvoluyor gibi bir düşüncemiz olabiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, bakın sizin bu işiniz çözülüyor. Çünkü sizin bakın görüyorsunuz bu sıkıntılı kısmınız içinizden çıktı. Evet, tek seferde değil, taksit taksit zamanla işte bir borsa yavaş yavaş ödeye ödeye, yani bir anda değil ama zamanla çözebileceğiniz demek ki bir duruma geliyor. O açıdan ve bakarsanız zaten fincanınız çok çok temiz. Bir zaman sonra çözülebileceğini ifade ediyor. Bakın zaten sıkıntınız olduğu nereden belli? Burada dağınız var. Çok çok şey değil. Hani büyük ama içi boş. Yani doldurulabilir, yani düzeltilebilir, tamir edilebilir. Bir süre sonra unutulabilir. Şimdi olmadı, bir sonrakinde bir daha denenebilir gibi. Hani bu son şansımda. Hayır, demek ki birkaç tane daha şansınızın olduğu konularınız var ve siz demek ki tekrar şansınızı denerseniz ya da bu düzeltebileceğiniz bir şey ki düzeltebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Eğer beni takip ediyorsanız böyle bir şeyde denk geleceksiniz bilirsiniz, bu bir çıkış yoludur. Kaçış yoludur. Oradan uzaklaşmaktır. Çukurun içinden düşünün, yeryüzüne çıkacaksınız. Oradaki merdivendir. Tek seferde zıpladım yukarı çıktım değil. İşte zamanla adım adım tırmana tırmana demek ki bir şeyleri hallediyorsunuz güzel yay burçları. Yani bence bu hafta için yani gayet güzel bir haber diyebilirim. Devam ettiğim zaman sadece dipte arkadaşlar bir sıkıntı var. Evet, bu çok dipten gezen büyük bir yılan. Hani bariz belli. Şimdi şöyle söyleyeyim. Haneye çok yakın ve hatta hani kan bağı demeyeyim ama bir şekilde evliliklerden dolayı belki de akraba sayıldığınız birileri de olabilir. Bu şekildeki kişiler de dahil olmak üzere bu kadar kalın olması bu kişinin size karşı çok öfkeli olduğunu, size çok sinir olduğunu, bu kadar koyu olması da bu kişinin çok kötü niyetli olduğunu. Yani şimdi insana sinir olursunuz ama kötü bir niyetiniz yoktur. Bana ne ya, ne yaparsa yapsın öf sinir oluyorum dersiniz, geçersiniz. Ama bu kişi sinir olmakla, öfkeli olmakla, gıcık olmakla kalmıyor. Bir de kötü bir niyeti var. Ha, bana zarar verir mi derseniz zannetmiyorum. Çünkü muhtemelen artık evinize sokmadığınız birisi.
Belki sosyal medyadan siz onu, o sizi görüyor. Yaptıklarınızı bu yüzden kıskanıyor olabilir. Dediğim gibi belirli sebeplerden dolayı mecburi akrabalık durumunuz varsa bu yüzden sizi görüp sinir oluyor olabilir. Yani ne yapabilir? Diyelim ben işe girdim, bunu da paylaştım, çocuğum oldu, bunu paylaştım. Ne yapabilir? Yani ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Kendi kendine sinir olur, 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 oturur yani. Hiçbir şey yapamaz. İşte bu şekilde birazcık kıskanıldığınız bir dönem. Etrafıma kalem bakıyorum ki, valla şunu buldum artık. Onu şöyle bedenini bozacağım. Tamam. Yani bilerek böyle bir şey göz möz gördüğüm zaman ben hemen bozarım ki bu tamamen enerjisel, sembolize bir şey, orada kalmasını istemedim. Bozdum. İyi güzel oldu. Şimdi devam ettiğim zaman arkadaşlar geçmiş kısmına geldiğim zaman ne görüyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Çünkü siz geçmişi geçmişte bırakabilmiş bir insansınız. Demek ki daha çok yenilik, güzellik, yenilenelim, gelişelim, değişelim. Biraz bunun üzerine kafa yorduğunuz bir dönem. Yani geçmiş geçmişte kalmıştır. Ne yapayım yani, ben geçmişe gidip de değiştiremem ki. O yüzden bakın çok yoğun bir şekilde sağ taraftasınız. Zaten yoğunluğunuz da hep sağ tarafa, olumlu ve pozitif güzel olan tarafa biraz daha vermişsiniz. Demek ki eskilere üzülmüyorsunuz. Yeni gelen her türlü işe, aşka, eğitime, kariyere, olaylara merhaba dediğiniz bir dönem. Şurada yoğun bir insan kalabalığı var. Daha doğrusu şuradan hemen bahsedeyim. Burada kulbu olan ya da deliği olan bir kapınız var sevgili arkadaşlar. Kapı sadece ev kapısı, araba kapısı gibi kapıları değil, aşk kapısı, iş kapısı değil mi? Hayırlı kapılar diyoruz. Bu tarz durumlarınız da olabilir ve kapınızın etrafı farkındaysanız yollarla çevrilmiş. Yani bu kapıdan geçtiğiniz an başka şehre gidersiniz, başka ülkeye gidersiniz, yer değiştirirsiniz, konum değiştirirsiniz, bambaşka bir sürece geçmişsiniz demek. Şimdi bekar hayatı ile evlilik hayatı bir değil ya da evlilikle bekarlığa geçiş arasında çok çok büyük farklar var. Haliyle de sizin hayatınızda da böyle bu kadar büyük, işte şehir değiştirme gibi dediğim şekilde büyük büyük değişimler yaşayabileceğiniz bir kapı sağ tarafta görünüyor. Hadi hayırlısı olsun, yani kiradan ev sahibi olmaya geçme gibi. Çocuklarınızdan ayrıysanız sonra çocuklarınız yanınıza gelebilir. Böyle hayırlı bir kapıdan belki geçiyorsunuz şu anda. Ve tabii ki hayatınız olumlu anlamda değişebilir. Devam ettiğim zaman burada da güzel bir kağıdınız var. Kağıdınızın altından yukarı doğru bir yol var. Bu kağıt için işte paradır, aşktır, evliliktir, mal mülk satışıdır, işte sağlık açısından eğitim kağıtlarınız, bunlar için bir yer değişimine girmeniz gerekebilir. Ama her şeyin ötesinde bu bir süreç olabilir. Mesela boşanmak için şehir değiştirmenize gerek yok ama bu bir süreçtir. Bu tarz olaylarınız varsa.
Şayet tapudur, şudur, budur fark etmez. Para için aynı şekilde. Bu bir süreç ve siz bunun altını doldurmuşsunuz. Yani hani yaparız yaparız ve deriz ya, gerisi tevekkül. Siz tevekküle bırakmışsınız. Rabbim inşallah size her şeyin en güzeline nasip etsin diyorum. Hayırlısını nasip etsin daha doğrusu. Yolunuz çok çok açık gözüküyor yani enerjisel olarak. İnşallah yolunuza da devam edersiniz. Yalnız son dakika bazı değişiklikler olabilir. Bunlara hazır olun. Yani siz oraya başka bir iş için gidersiniz, bambaşka bir şey olur. İşte başka bir binaya gidersiniz. Hayır, sizin binanız burası değil, değişti, başka binaya geçtiniz gibi biraz değişiklikler, artık bazı şeyler demek ki şansa denk gelebilir. Devam ettiğim zaman şurada bir tık 5 ve 2 rakamların arasında bakın, görüyor musunuz kendinizi? Dizlerinizin üzerindesiniz. Ellerinizi yukarıya doğru kaldırmışsınız. Size bağlı birisi var ve size bir tık arkasını dönmüş gözüküyor. Şimdi siz öyle bir duadasınız ki birisinin geri gelmesini, birisinin geri dönmesini istiyorsunuz. Bu geri dönmesini istediğiniz kişi belki evlat, belki anne baba, belki bazı, evet, eski partner bekliyor olabilirsiniz, çocuk, çoluk çocuk. Hani yanınızdadır, bakın şu an dibinizde oturuyordur. Siz beni belki kulaklıkla dinliyorsunuz. Yanınızdadır, içeride salonda oturuyordur, bilmem ne yapıyordur. Ama yok gibidir. Hani ha yüzüme bakıyor, ha sırtını dönmüş başka tarafa bakıyor. Aynı şey. Dediğiniz birisi varsa arkadaş olur, başka bir şey olur. Burada arkadaşlar ettiğiniz bir dua varsa bu kişiyle ilgili birleşelim mi diyorsunuz? Evet, birleşirsiniz. Yani gitsin buradan diyorsanız o insan o zaman gider. Yani sizin tamamen niyetinize, dileğinize bağlı olarak size bile isteye yüzünü çevirmiş, sırtını dönmüş, uzaklaşmış, görüşmeyen birisi varsa bu kişiyle ilgili niyetleriniz bayağı hani kendisini gösterebilir. Ayın 12'si, 15'i, 25'i civarlarında diyelim biz bununla alakalı. Yani aile bireyleri de buna dahil. Şimdi buraya geldiğimde burada bir erkek çocuk var. Elinde üst üste bir şeyler var. Onlarla uğraşıyor. Erkek çocuk her zaman maddiyat demektir ve sizin elinize maddiyat geçebilir. Ha bireysel olarak kendi çabanızla, ha ana baba, ha eş, ha çoluk çocuk sayesinde hiç fark etmez. Ama elinize bir miktar para geçebilir. Bu parayla birden fazla şey yapıyorsunuz. Bazen bir insanın eline yani bir miktar para verirsiniz. Onu yer içer vurup harman savur, hiçbir şey de olmaz. Yani hiçbir şey olmaz. Olduğu yerde sayar, daha da kötü aşağı gider yani. 100 bin verirsiniz, 200 bin borçla geri döner. Bir böyle olmak var. Bir de öyle bir yatırım yapılır, öyle güzel çoluk çocuk aile için yatırım adına o kadar güzel değerlendirilir ki o 100 size olur 500. Bu şekilde elinize geçecek bir miktar paradır, maaştır, başka bir şeydir. Bunu çok güzel değerlendirebilirsiniz. Bir malınız varsa satılır. Biraz belki yanınızda da varsa üstüne koyarsınız. Çevreden bir tık destek, başka bir yerden bir destek. Biraz da bekler, hani iyice katarsınız üstüne. Belki küçük de olsa bir şekilde bir ev, bir araba, bir şey değiştirelim, bir şey düzeltelim.
Ama para gelecek, çocuğu evlendirelim, borcumuzu komple kapatalım, sıfırlayalım yani olayları. Bu tarz gündemleriniz bakın olabilir. O açıdan ben sizi çok çok şanslı gördüm. Bir de bakın havalarda uçuyorsunuz. Çok havalarda uçmanız sizin gözünüzün şimdiden çok yüksekte olduğunu anlatır. Çocuğunuz mu var, bebek mi? Şimdiden onun ileride evlenmesi, işi, gücü, şimdiden bunların derdine düşmüşsünüz anlamına geliyor. Daha okulunuzu okuyorsunuz, hemen çalışma, bilmem ne düşünceleri, bunlar gündemde olabilir. Daha sevgilisinizdir, hemen evlilik düşünceleri, ben bu insanla aynı çatı altında yaşayabilir miyim? Evet, güzel, mantıklı düşünceler. Belki ona göre yatırımınızı yapacaksınız. Ona göre zamanınızı ayarlayacaksınız. Emek vereceksiniz. Ama bazı şeyler için çok erken. Ama tabii ki yay burçlarının ileriye düşünen vizyoner tarafı demek ki bu hafta çok daha fazla kendisini gösteriyor. Farkındaysanız sürekli bir şeyleri ayarlıyorsunuz. İşte barışılacaksa barışılsın. Düzeltilecekse düzeltilsin. Şimdiden kendimizi bir şeylere ayarlayalım. İşte Haziran'da, Temmuz'da, Eylül'de şöyle şöyle gündemimiz var. Şimdiden benim o tarihlere kadar düşünmem gerekiyor. Bakın daha Şubat ayından bahsediyoruz. Ama sizin çok ilerleyen zamanlar adına yaptığınız her türlü şey burada çıkıyor. Yani çok fazla günlük yaşıyorsunuz diyemem. Hep planlı programlı ilerleme isteğiniz. İşte acaba bir şeyleri yazarak mı yapsam, takvime gün mü işaretlesem, telefonuma tarih mi atsam, işte çalışan öğrenci başka birisi varsa işte şu gün şunu yapacağım, bugün bunu yapacağım gibi böyle bir liste yapayım. Diyorum ya, bir düzen durumunuz fazlasıyla olabilir. Çoluk çocuk bile varsa bakın karman çorman ders mi çalışıyor? Ne çalıştığı belli, ne çalışmadığı belli olan bir insan var. İş açısından başka bir açıdan ilacını bir içiyor bir içmiyor belli değil. Bir spor yapıyor bir gün yapıyor bir gün yapmıyor. Genel olarak hem sizin hem çevrenizin bir toparlandığını bu açıdan söyleyebilirim. Ve gelecek kısmına geldiğim zaman sevgili arkadaşlar, iki kişi olarak gözüküyorsunuz. Çok güzel bir süreciniz, yolunuz var ve alttan da çok iyi bir şekilde desteklenerek iyi bir adım atıyorsunuz. Yalnız topuklu ayakkabı var. Atılan adımda yani öyle de böyle de para getirir. İş olabilir, eğitim olabilir, kurs olabilir, hiç fark etmez. Para getiren, daha çok iş hayatını bu arada anlatır. Burada bir adım atılıyor. İster iş kurun, ister başka bir yerde işe girin. Fark etmez. Böyle bir adım attığınızı ve bu adımı yani beraber yazılabilirsiniz, beraber ortak da kurabilirsiniz. Ya da olay sizin üzerinizdedir, çocuğunuzun üzerinde, eşinizin üzerindedir. Siz onları destekleyen tarafta da olabilirsiniz. Ama her bakımdan temiz gözüküyor. Yani bakın bir şeyleri yapıyorsunuz diyebilirim. Önceden hep düşünüyorsunuz, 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 düşünüyorsunuz. İşte turnayı gözünden vuruyorsunuz diyebilirim. Şurada gizli kalmış küçücük bir balığınız var. Gizli kısmetler ortaya çıkabilir. 3, 5, U, iki kişisiniz zaten ve iki rakamları 35 yazıyor. Yani sadece 35, hani İzmir olarak değil. 3, 5, 2 rakamları size bir şey anlatmalı. Yani 3 Mart öğlen 2 gibi. İşte 23 Mayıs gibi. 25 Mart değil mi? 3.25 gibi. Yani size burada bir şey, belki 325 bin lira alacaksınız. İşte 32.500 lira alacaksınız. 52.300 lira alacaksınız gibi. Size bu 3, 5, 2 rakamları bir noktada bir şeyler anlatıyor olmalı. Kendinize göre alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bir de A, F harfli bir kişiden, yani sizi aramayı düşünüyor sanki. Ama arayamıyor. Kendi içinde böyle kısılmış kalmış ama siz bu kişiden güzel bir telefon alabilirsiniz. Sevmediğiniz iki kişi arkadaşlar, ikisinin de çocuğu var. Bu iki tane çocuğu olan insan küsüyor. Yani zamanında size sırt çevirmişler. Şimdi onların ikisi bir olmuşlardı. Belki de şimdi kendi birbirlerine sırt çeviriyorlar diyebilirim. Çünkü birbirlerinin sırlarını muhtemelen birilerine anlattılar ya da birbirlerine nazar göz değdirdiler. Bir kıskançlık oldu. Bu yüzden araları limoni. Burada da dediğim gibi bakın, sizi sürekli destekleyen ya da destekçi olan sizsiniz. Böyle bir destek olayınız gözüküyor. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Şimdi niyetinize bakıyorum sevgili yaylar. Gayet güzel bir akış var dedim ya. Şimdiden çok ilerleyen tarihleri düşünüyorsunuz diyerekten. Çünkü enerji belli yani. Burada ne varsa ben onu anlatırım. Onun haricinde hiçbir şey anlatmam. Bakın görüyor musunuz? Burada bile akışta bir zaman unsuru var. Bir yavaşlık var. Daha doğrusu yavaşlık demeyeyim. Bir olgunlaşma süreci, çok ilerleyen tarihler. Tabii ki kolektif bu. Belki siz düşünüyorsunuzdur. Haftaya bir olayım olacak. Ama tabii ki kolektif olduğu için demek ki kolektif hep böyle ilerleyen yıllar, zamanlar, bunları çok aşırı düşünüyorsunuz. Aşırı zamansal olaylar düşünüyorsunuz. Tarihler sizin için çok önemli. O yüzden bu şekilde de görünebilir. Gayet tabii doğal. Ve şurada bakın ne gördük. Gözlere bakın, hop, filin hortumu. Fil eşittir arkadaşlar bir. Risk alacağınız işler yaparsınız ve başarırsınız ama korkmamanız gerekiyor. İkincisi yer değişimlerini anlatır. 3, çok böyle mutlu, eğlenceli, neşeli ortamlardır. Düğündür, sözdür, nişandır. Yani çok söz değil ama böyle oynayabilirsiniz. Belki birisinin doğum günü var. Oralara davet edilebilirsiniz. Güzel etkinlikler içerisinde bulunabilirsiniz. 14 Şubat geliyor. Belki biraz böyle tatlı eğlenceler neden olmasın. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.